Sabreyle ey gönül, sabırsız olma. Cümleyi gönlüne yar eden vardır. Darda kaldım diye ümitsiz olma. Yok iken dünyayı var eden vardır. Kıta bir, La ilahe illallah. İkinci kıtaya geliyor. Öz gönülden bizim yarimiz olan, sevdası sinede narımız olan, çarkı dünyada birimiz olan, doğup şu cihanı nur eden vardır. Muhammedur Resulullah. Hoş muhabbet güzel olur yarınan, gahi batın, gahi zahir görünen, türlü türlü irenklere bürünen, kendin bin bir donda sır eden vardır. Mahcemal üstünde telin aşkına, derde derman olan dilin aşkına, garip bülbül gibi gülün aşkına düşüp gece gündüz zar eden vardır. Aşağıdan yukarı gittiğin zaman dört kıtada dediği şu: kamil insan bulup eline yapışınca Resulullah'ı tanır, kavuşursun.